Bacaklarımda ödem ve kaşıntı oluyor. Venöz yetmezlik var. Ne yapabilirim? At kestanesi. At kestanesi. Şimdi kitabı bitireyim diye bu 3 ciltlik kitap yazdım. Durmadan çalışıyorum, çalışıyorum. Bitmiyor <laughs> kitap. 3 ciltlik kitap yazıyorum. Sanki ansiklopedi yazıyorum. 1000 ciltlik. Yazıyorum, beğenmiyorum, yeniden yazıyorum. Yazıyorum, beğenmiyorum, yeniden yazıyorum. Bir botanik ekliyorum. 2 içerik, 3 açık formüller, 4 klinik araştırmalar, 5 homopati, 6 aromaterapi, 7 zalbe kremi damlası yapılıyor, nasıl yapılıyor vesaire vesaire. Bitiriyorum. Şunu da ekleyeyim, bunu da ekleyeyim. Çalış çalış. Bir de fotoğraf çekiyorum durmadan. Hep masa başında çalış çalış. Eskiden çocuklarla bisiklet sürüyordum. Ormanda geziyorduk vesaire. Sorun yoktu. Hep masa başında kalınca ayaklarımda, baldır, bacakta böyle kramplar, ağrılar başladı. Allah Allah, ne oluyor bana dedim bu yaşta. Masanın başına kalkmazsan sorun yok. Her yaşta olur yani. Baldırda, bacakta venöz yetmezlik başlar. Tedavi olmazsan varize kadar gider. Aa, dur dedim, ben buna hemen çözüm bulayım. Gittim at kestanesi topladım. Kuruttum, kabuğunu soydum. Rendeledim. Bir kısmıyla sirkenin içerisine koydum. At kestanesi sirkesi yaptım. Bir kısmını da kuruttum. Çayını yaptım. Ama şu dikkat edeceğin, çayını bunun 1 gram 2 gram içilir. Çay kaşığının ucuyla az bir şey. Sirkesinden de günde 3-4 defa bir çorba kaşığı içtim. Ne oldu? 3-4 gün sonra hiçbir şey kalmadı. Şimdi vatandaş da variz veya venöz yetmezliği olunca doktora gidiyor. Doktor ne yapıyor? Çorap giyeceksin. Varis çorabı. O bazıları da kilotlu çorap <laughs> giyiyor. Ta buraya kadar. Bu yani baldırı bacakları bu şişkinliği önleyecek, ödemi yok edecek güya bu çorap. Ne oluyor? Büzüyor. Büzülüyor. Çok sert bir şey. Ne oluyor? Buradaki ödem atsın diye yapılan şey kasların görevini üzerine alıyor. Kas. Kasları eritiyor.
Rahmetli babam duymuş, camiden biri demiş ki dizlik tak. Niye? İyi gelir. Çok faydalı. Adam da dizlik takmış. Ben de Türkiye'de izindeyim. Dedim ki niye takıyorsun bunu? Ya çok iyi geliyor. Bak dedim, kasların görevini alır bu dizlik. Beline taktığın sargı. Bunlar zararlı. Varis çorabı falan. Bu kasın yerine geçiyor. Görevini görüyor. Kaslar erir. Ya sen de her şeyi biliyorsun <laughs> falan dedi bana. Peki dedim, yani laf anlatamadım. O zamanlarda tabii kaç yıl önce, 40 yıl önce. Gittim Almanya'ya. 3-4 ay sonra beni aradı. Dedik dediğin doğru çıktı. Ne oldu? Namaz bile kılamıyorum. Dizlerim, kaslarım erimiş. Bu dizlikler çok kötüymüş. İyi değilmiş. Dedim ki ya kasın yerini alır. Dizlik, varis çorabı, bele sürekli böyle kuşak sarıyor bazıları. Bunlar yanlış şeyler. Ha, o zaman ne yapacağım dedi. Ne yapacağım? Ben sana krem gönderirim, ilaç gönderirim. Gönderdik. Tedavi ettik. Şimdi venöz yetmezlikte böyle hemen çorap morap takılırsa faydadan çok zarar olur, kaslar eritir. Kaşıntı olur, ödem olur vesaire. At kestanesi kapsülü var. Kullan birkaç gün hiçbir şey kalmaz. Bağırsakta kandida yoksa sorun yok, çok kolay. Kandida varsa bir bardak suya olup olmadığını anlamak için sabah kalkınca bir bardak suya tükürüyorsunuz. Tükrüğünüz saçaklanıyorsa kandida var. Kandida varsa at kestanesi seti B kullanmak lazım. Yoksa sadece at kestanesi yeterli.